Saadet Sahada çalışması tüm Türkiye ile eş zamanlı olarak Aksaray'ımızda da icra edildi. 3 günlük bir programdı. Genel Başkan Yardımcımız Tacettin Çetinkaya Bey, Genel Başkanlık Divanı'nda bulunan, Genel İdare Kurulu'nda bulunan değerli başkanlarımız bizlere bu programda eşlik ettiler. Ekipler kurduk. Merkezde, ilçelerde bu çalışmaları yürüttük. Siyasi partilerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, halkımızla bir araya geldik. Onların dertlerini dinledik.
İsmim Tacettin Çetinkaya, Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısıyım, Başkan Divan Üyesiyim. Aynı zamanda Aksaray bu ilk gelişimiz değil. Daha önceki yıllarda da biz siyasetçiyiz, biz Türkiye'yi dört bir tarafını dolanıp geliyoruz. Yani Türkiye'nin nabzını biliyoruz. Şu andan itibaren de, aslında şu andan itibaren değil, biz Saadet Partisi olarak, Milli Görüş'ün partileri olarak Erbakan hocamızdan bize kalan bir şey var. O sürekli hareket halinde olacak, sürekli arazide olacaksınız. Sürekli çalışmalar yürüyecek, sadece seçimden seçime değil, bütün yıl boyunca çalışma halinde olmayı bize öğretti. Biz de öyle bir çalışma mekanizması içerisinde, teşkilatı içerisinde böyle bir çalışmayı artık alışkanlık haline getirdik. Çalışma içerisinde bir tempo ile çalışıyoruz. Bunun için yapıyoruz. Bunu öncelikle Allah rızası için yapıyoruz. Ayrıca vatanımız, milletimiz ve bütün insanlığımız için yapıyoruz. Yani adaleti bütün sadece bir kesime sağlamak gayesi değil, bütün insanlığın saadeti için, bütün insanların huzur içerisinde yaşaması için, bütün insanların, bütün insanlığın dünyada ne kadar mağdur, mazlum, garip, gadre uğramış, sömürülmüş, başkaları tarafından, emperyalistler tarafından habire sömürülen, iliğine kadar sömürülen insanların hepsinin biz davasını kendimize dava edinmiş bir topluluğuz. Hiçbir zaman siyasette bir menfaat, bir makam, bir para veya bir ayrıcalık elde etmek için yapmadık, yapmıyoruz da. Böyle bir niyetimiz de yok. Hiçbir beklentimiz yok. İlla milletvekili olacağım diye ortaya çıkmıyoruz. İlla milletvekili olacaksak milletvekili olabileceğimiz yerlere giderdik. Ama biz milletvekili olabileceğimiz yerlere gitmedik, reddettik. Biz niçin reddettik? Bu davayı sürdürmek ve bu ülkenin, öncelikle kendi ülkemizin problemlerini çözmek, bölgemizin problemlerini çözmek, insanlığın problemlerine çözüm üretecek bir çalışmanın bir gücü elde ederek o güce kavuşmak. Bu güç nasıl elde edilir? Bu güç bu ülkenin güçlü hale gelmesiyle bu güç elde edilir. Türkiye Cumhuriyeti devleti çok güçlü olursa mağdur ve mazlumların problemlerini çözer. Buna biz yeniden büyük Türkiye diyoruz. Yeniden büyük Türkiye yaşanabilir bir Türkiye ile gerçekleşir. Yaşanabilir bir Türkiye nedir? En temel haklarını adil bir şekilde karşılayan bir ülke demektir. En temel haklar nelerdir? Temel sağlık hizmetleridir. En temel haklar nelerdir? Temel eğitim hizmetleridir. Temel gıda hizmetleridir. Bir insanın en temel gıdasını, en temel eğitimini ve en temel sağlık hizmetlerini karşılayamazsanız siz yaşanabilir bir ülke değilsinizdir.
Yaşanabilir bir ülke bunların hepsini en iyi şekilde karşılayan, sanki bahşiş verir gibi halkı ezmeye çalışan, bakışlarıyla, tavırlarıyla ezmeye çalışan bir ülke değildir. Halkımızın hadimi olarak, hizmetçisi olarak gören, halka hizmet olarak, hakka hizmeti halka hizmet olarak bir anlayışla biz yaparız. Bu noktada biz ittifaklar da yaparız. İktidara gelmek için meşru her türlü yolu deneriz. Gayrimeşru yola sapmayız. İşte bir takım seçim hileleri veya bir takım böyle oyunlar, dubaralar, numaralar çekmeyiz. Biz doğrudan ülkenin temel kanunları çerçevesinde bir seçimde doğru bir neticeyi, iyi bir netice almayı hedef gösteririz. Bu yüzden de bizim bu düşüncemizde olan herkese de işbirliği yaparız. Yani bizim bu düşüncemizi destekleyen, tamam bu düşünceleriniz iyidir diyen, bu ülkeyi hep beraber kalkındırmayı amaçlayan bir topluluğuz. Buna da tür tekliflere de her zaman için açığız. Bu ülkede yaşayan herkes kardeştir. Herkes burada aynı devletin kanunlarına karşı eşit haklara sahiptir. Kimsenin kimseden bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak kişinin temel nitelikleriyle alakalıdır. Nitelikleri iyi olan insan iyi insandır. Yani üstünlük farkımız, birbirimizden farkımız iyi olmak veya kötü olmak. Geldiğimiz noktada bizim adımıza çıkıp bu ülkeyi 20 küsur yıldır sürdüren bir iktidar var şu anda. Milli görüşçüyüz diyerek hala ifade ediyorlar. Erbakan hocamızın talimatıyla biz kurduk. Recep Tayyip Erdoğan anlaştılar. Böyle bir şey oldu diye bir yalanla bugüne kadar geldiler. Bu yalanların sonu da geldi. Bunların icraatlarının sonu da geldi. Bunların bu ülkeyi kalkındıramayacakları da anlaşıldı. Her geçen gün tek başına 20 küsür sene siz iktidarda kalacaksınız ve bu ülkenin en önemli problemi olan enflasyonu ortadan kaldıramayacaksınız, düşüremeyeceksiniz. Ondan sonra da bu ülkeyi biz yönettik diye bir takım göstermelik şeylere çıkıp televizyonların tamamını kontrol altına alacaksınız. İnsanların fikirlerini ifade edeceksiniz. Bu olmaz. Böyle bir şey yok. Biz buna inanmıyoruz. Bu halkımızın çoğu da artık buna inanmıyor. Bu senaryoya, bu hikayeye artık kimse inanmıyor ve geldik 14 Mayıs'ta 2023 seçimleri ya olmak ya da olmamak, ya ezilmek, bütün bu zorluklara katlanmak, yoksa buna karşı biz, hayır biz artık ezilmeyeceğiz. Biz bu milletin hakkını tefecilere, faizcilere, yabancı sermayeye peşkeş çekmeyeceğiz. Bu ülkenin güzel kaynaklarını biz kendi milletimiz için önce kullanacağız. Ondan sonra elbette ki bütün dünyayla ilişkilerimiz olacak, ticari ilişkilerimiz olacak, kültürel ilişkilerimiz olacak. Ama asla bu ülkenin kaynaklarından, bu ülkenin temel kaynaklarından, bu ülkenin ahlakından, bu ülkenin kardeşlik ruhundan Bu ülkenin birbirlerine olan sevgi, saygı ruhundan, çevre ülkelerle, İslam ülkeleriyle komşularımızla olan ilişkilerimizden sağlıklı ilişkiler, sağlıklı şeyler doğuracak bir topluluk olarak biz bunu şey yapacağız. Bütün ülkenin kaynaklarını tarumar eden, ülkeyi ödeyemeyeceği borçlar içine sokan bir yönetimden de kurtulacağız. Bunu hep beraber gerçekleştireceğiz. Bütün millet olarak zam diye bir kavramımız var. Bu zam kavramı memura, işçiye zam verirken bir şey yaparken zam olarak geçiyor. Ama öbür taraftan da vergiye, çeşitli şeylere bir zam geldiği zaman bunun adı zam olmuyor. Bunun adı ne oluyor? Güncelleme. Kavram değişiyor. Memura zam veriyor. Memura bir iyileştirme sözde yapıyor. Geçici bypasslar yapıyor, iyileştirmeler yapıyor. Bunun adı zam. Vergiye, birçok vergiye, birçok cezaya getirdiği zamma da güncelleştirme diyor, güncelleme diyor. Dolayısıyla kavramları değiştirdiler bunlar. Yine Saadet Partisi seçime her zaman hazır olan bir parti. Bunu her zaman için gazetesinde, sosyal medyasında, Başbakanımızın, Genel Başkanımızın basın açıklamaları bunları ifade ediyor. Şimdi bir raporda istatistik var. Bir şirket bir rapor hazırlamış, güvenilir bir şirket. Türkiye'de 13 milyarderin servetini hesaplamış. Bu servetin nüfusumuzun yarısının servetinden fazla olduğunu görmüş. Yani bu 13 milyarderin servetinin tamamı 39 milyar, 38-9 milyar civarında ama vatandaşın %40'ının serveti 38,5 milyar civarında. Şimdi buradaki adalet nerede? Adalet yok. Orta direk diye bir kavram kalmadı. Yoksulluk sınırı 14 bin lira civarında ama 14 bin lira civarında kaç kişi maaş alıyor? Yani verilen asgari ücret 8.500 lira olarak ifade edersek aslında asgari ücretin bile yeterli olmadığını, memura verilen zam oranının, emekliye verilen zam oranının yeterli olmadığını, bu arada devletin bürokrasisindeki üst düzey görevlilere, üst düzey memurlara, genel müdürlere ve bir takım memurlara verilen zam fiyatı %60'ın üzerinde oldu. Yani adalet bunun neresinde? Üst düzey yönetici zaten birkaç yerde maaş alıyor. Ona her yerde maaşlar veriyorsunuz, imkanlar veriyorsunuz. Altına çok son model arabalar veriyorsunuz, lojman veriyorsunuz. Ama öbür taraftan gece gündüz işe çalışan, yoğunlaşan memura, bürokrata, işçiye, devletin işçisine ya da işte emeklisine, duluna, yetimine bunu çok görüyorsunuz. Abi, İktidar bir avuç müteahhitin çıkarlarını düşünüyor. O bakımdan biz iktidarın Bu noktadaki adaletsizliğinin bir sona ereceğini, son noktaya geldiğini ifade ediyoruz. Bunları biz çözeceğiz. Çok ciddi tereddütlerimiz var. Gençliğimizin geleceğe hazırlanması konusunda çok ciddi tereddütlerimiz var. Eğitim sistemimiz hakkında çok ciddi manada bu gençlerin yetiştirilmesi hakkında kaygılarımız var. Dolayısıyla biz hem ülkenin hemen hemen her alanda, kalkınma alanında ve yeniden büyük Türkiye olması için bizim görüşümüze, milli bir görüşe ihtiyaç vardır.